Biraz münafıklardan bahsedin.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Münafıkların...
Önce sen biraz konuş bakalım.
Tamam hocam inşallah. Hocam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri var inşallah. Hazreti Mehdi'nin kimin dost kimin düşman olacağını hemen anlamasıyla ilgili inşallah. Ebu Basir'den İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam suçlular çehrelerinden tanınacak. Muhammed Suresi 30. ayet hakkında şöyle buyurdu. Allah onları tanır. Lakin bu ayet Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında nazil olmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam onları, münafıkları çehrelerinden tanıyacak ve ashabı ile birlikte onları manen darmadağın edecek. Bir başka hadisinde Peygamber Efendimizin Hazreti Mehdi aleyhisselam her grubun gizli planlarından haberdar olacak ve planlarını kendilerine söyleyecek. Hazreti Mehdi aleyhisselam bakmasıyla dost ve düşmanını tanıyacak buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Münafıklar için bayağı bir azap.
İnşallah.
Demek ki münafıkları perişan edecek bir güce sahip.
İnşallah hocam.
Aklıyla, ilmiyle. Perişanlığı maddi değil, manevi perişan edecek münafıkları inşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Evet. Doktor hocam sen dinliyor şimdi.
Estağfurullah hocam. Bu münafıklar kendi düşük akıllarınca müminleri de peygamberimize isyana teşvik ediyorlar ama peygamberimizin yanına gittiklerinde de Allah Müslüman gibi davrandıklarını belirtiyor Kur'an'da inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Gizli toplantıların fısıldaşmalarından men edilip sonra men edildikleri şeye dönenleri. Yani Allah yasaklamış ama gizli toplantılar yapıyorlar. Günah, düşmanlık ve peygambere isyanı aralarında fısıldaşanları görmüyor musun diye buyuruyor Allah. Onlar sana geldikleri zaman seni Allah'ın selamladığı biçimde selamlıyorlar. Yani Allah çok sahtekar olduklarını, peygamberin yanına gittiğinde güya Allah'ın selamladığı biçimde selamlıyorlar diyor. Ama ayrıldıkları zaman isyanı, peygambere karşı, özellikle peygambere karşı isyanı Allah fısıldaştıklarını bildiriyor. Bu tabi Hazreti Mehdi döneminde de aynen bu şekilde yaşanacağını anlıyoruz inşallah. Hazreti Mehdi'nin yanındayken ona karşı onu Allah'ın selamıyla selamlayacaklar. Ama ayrılıp ondan sonra gizli toplantılar yapacaklar Allah'ın yasakladığı halde. İnşallah.
Evet. Ama o onlara bir yürek acısı olacak.
İnşallah hocam.
İslam dünyaya hakim olduğunda bütün insanlık onları aşağılayacak. Bütün dünya onları aşağılayacak. Cinler, melekler, herkes lanet edecek.
İnşallah.
İnşallah.
Ahirette de lanet üzerlerine olmayacak. O onlar için çok büyük bir yürek acısı olacak.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ama çok çok şiddetli bir yürek acısı olacak. Çünkü Ummayacaklar Mehdi'nin dünyanın lideri olacağını.
İnşallah.
Yani ummayacaklar karşısına geleceklerini. O yüzden olmadık haysiyetsizlik yapacaklar. Ama Mehdi'nin gücünü gördüklerinde yaptıkları oyunun, adiliğin farkına varacaklar.
İnşallah.
Daha çok farkına varacaklar. Evet. Şimdi sen anlat bir şeyler bak.
İnşallah. Hocam Tövbe suresinin 107. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Zarar vermek, inkarı pekiştirmek, müminlerin arasını ayırmak ve daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşını gözlemek için mescit edinenler ve biz iyilikten başka bir şey istemedik diye yemin edenler var ya, Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir.
Evet. Bunu şerh et, biraz açıkla.
Allah'ın ayette bildirdiği gibi münafıklar müminlerin yanından ayrıldıktan sonra sürekli bir mücadele içine giriyorlar müminlerle ve müminlerin arasını ayırmak istiyorlar. Müminlerin arasındaki kardeşlik bağına zarar vermek istiyorlar akıllarınca. Ama başaramıyor bunu müminler. Başaramıyorlar inşallah.
İşte Müslümanlara zarar vermediğinde gördükçe daha kudurur. Kudurdukça daha saldırganlaşır. Daha saldırganlaşınca yine netice alamayınca daha kuduruyor.
İnşallah.
Daha saldırganlaşıyor. Sonunda helak olur.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Münafığın özelliği odur.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Yani ahirette helak ediyor Allah veya dünyada helak ediyor.
İnşallah hocam.
Evet. Sen var mı devamı?
Var hocam inşallah.
Anlat.
Tövbe suresinin 42. ayeti. Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer yakın bir yarar ve orta bir sefer olsaydı onlar mutlaka seni izlerlerdi. Ama zorluk onlara uzak geldi. Eğer güç yitirseydik muhakkak seninle birlikte savaşa çıkardık diye sana Allah adına yemin edecekler. Kendi nefislerini helaka sürüklüyorlar. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor. İnşallah.
Bunu şerh et, açıkla.
Burada da hocam münafıkların ne kadar menfaatçi bir karakterlerinin olduğunu bildiriyor Allah. Kolay kolay gelmediği için onlara mücadele hemen cayıyorlar, hemen uzaklaşıyorlar. Peygamberimizi ayakta bırakıyorlar.
Süre uzun geliyor.
İnşallah.
Tehlikeli buluyorlar.
Evet.
Tutuklanma tehlikesi var, ölebilir, yaralanabilir. Maddi imkanları kaybeder, keyfi kaçabilir. Evlenme imkanı olmayabilir. Tahsil imkanı olmayabilir. Köşe dönme imkanı olmayabilir. O ağrına gidiyor. O zaman ne yapıyor? Müslümanları beğenmiyor görünümüne giriyor. Takva adı altında Müslümanlara saldırıyor. Münafığın özelliği.
İnşallah.
Evet, sen şimdi konuş bak.
Siz işaret etmiştiniz hocam. Allah ayetlerde de buyuruyor inşallah. Özellikle de peygamberi ve tabii ki aynı zamanda da Hazreti Mehdi'yi hedef alıyorlar. Allah ayette şöyle buyuruyor. Kendi aralarında Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Kendi aralarında Allah adına and içerek, bu and içmeleri de bir özellikleri hep yalan yere yemin etmeleri, Allah'a özellikle şahit göstermeleri önemli bir özellikleri. İçerek dediler ki Gece mutlaka ona ve ailesine bir baskın düzenleyelim. Sonra velisine, ailesinin yok oluşuna biz şahit olmadık. Ve gerçekten bizler doğruyu söyleyenleriz diyelim. Peygamber döneminde de bu şekilde olmuştu. Hazreti Mehdi döneminde de Hazreti Mehdi'ye karşı böyle tuzak kuracaklarını ve yok etmek için bir çaba içinde olacaklarını Allah bildiriyor.
Evet, hapsettirmek olabilir, yaralamak olabilir, öldürmek olabilir. Var güçten uğraşacaklar, evet.
İnşallah.
Şimdi sen anlat, değil mi?
Ahzab suresinin hocam 11, 12 ve 13. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte orada iman edenler sınanmış ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsıntıya uğratılmışlardı. Hani münafık olanlar ve kalplerinde hastalık bulunanlar Allah ve Resulü bize boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etmedi diyorlardı.
Evet, onların kafasında hep o vardı yani. Mehdiyet boştur, İttihat-ı İslam boştur, bunlardan bir şey çıkmaz, Türk İslam Birliği zaten olmaz. Mehdi diye bir şey yoktur, Mehdi gelmez, gelmeyecektir. İsa Mesih zaten ölmüştür, gelmez. O kafada. Yani o devrin insanların kafası o. Yani tabii cehaletinden şu an yapanlar var. Münafıklığından değil, cehaletinden yapanlar da var ama münafıklığından yapanlar da var.
İnşallah.
Evet. Devam et.
Onlardan bir grup da hani şöyle demişti. Ey Yesrib halkı, artık sizin için burada kalacak yer yok. Şu halde dönün. Onlardan bir toplulukta gerçekten evlerimiz açıktır diye peygamberden izin istiyordu. Oysa onların evleri açık değildi. Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı.
Bunlar köpek gibi bir kulübe ararlar. Mesela köpek nasıl bir kulübeye ihtiyacı varsa bunlar da uyuz köpek gibi böyle saklanacak bir yer ararlar. Kur'an'da bu ısrarla dikkat çekilen bir husus.
İnşallah.
Yani gizlenecekleri bir yer, rahat edecekleri bir yer, onları tehlikeden koruyacak bir yer. En rezil, en çirkef bir yer bile olsa girerler. Biraz da sen şerhte anlat bakayım.
İnşallah. Burada da hocam sürekli yalan söylemeleri ve yine zorluktan kaçmalarını Allah belirtiyor. Evimiz açık diyorlar. Başka bir ayette hocam savaşmayı bilmiyoruz diyorlar. Siz daha önce hocam söylemiştiniz. Peygamberimiz döneminde savaş olduğu için o şekilde söylüyorlar. Günümüzde de bu fikri mücadele olacağı için yine münafıklar fikri mücadeleden de kaçacaklar. Çeşitli mazeretler öne sürerek menfaatlerini kaybetmemek için, yitirmemek için fikri mücadele de onlara zor ve uzak gelecek hocam inşallah.
Tabii, çünkü orada çevresini kaybediyor, imkanlarını kaybediyor. Ama öyle bir Müslümanlık geliştiriyor ki hem münafıklığını rahat yaşıyor, hem de kendi kendini kandıracak, etrafını kandıracak bir sistem geliştirmiş oluyor. İşte ben namazlarımı kılıyorum diyor. Ama küfürle de iç içeyim. İt kopuk takımının yalakası oluyor. Mesela öyle düşünüyor. Bu şekilde konuşuyor.
Ama dünyada iç azabını yaşıyor. Allah diyor bir ateş diyor yüreklere tırmanır diyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Allah delirtiyor bunları. Allah akıllarını alıyor.
İnşallah.
Hiçbir münafığın aklı dengesi yerinde değildir. Azapla kaplıdır içi. Yani içi huzurlu değildir.
İnşallah.
Sürekli bir korku vardır. Münafıklarda ölüm korkusu çok galiptir. Hep ölmekten, hep çökmekten, hep yaşlanmaktan korkarlar. Hep o ızdırap içindedirler. Çünkü ölünce Allah'ın onlardan intikam alacağını bilir onlar bilinç altında.
İnşallah hocam.
Evet, sen konuş şimdi.
Bu biraz önce hocam Mehdi döneminde ne şekilde dünya hakimiyeti olduğunda ne duruma düşeceklerini söylemiştiniz. Onunla ilgili bir hadis vardı hocam. Mehdi Aleyhisselam'ın hükümranlığı zamanında zalimlerin ve müstekbirlerin hükümranlığı, münafıkların ve hainlerin nüfusu nabut olacaktır. Yani nabut son bulacaktır diye buyuruyor Peygamberimiz hocam maşallah.
Evet.
Müslümanlara karşı da haset etmeleri çok önemli bir özellikleri. Müslümanların iyi, mutlu, zengin, güçlü olmaları onları müthiş rahatsız ediyor. Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Size bir iyilik dokununca tasalanırlar. Size bir kötülük isabet ettiğinde ise buna sevinirler. Eğer siz sabreder ve sakınırsanız onların hileli düzenleri size hiçbir zarar veremez. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarını kuşatandır. Allah Müslümanların bir başarısı karşısında zenginleşmesi, neşesinin, mutluluğunun artmalarının onları çok kızdıracağını, tasalandıracağını söylüyor. Ama Müslümanların başına yani zahiren herhangi bir şey geldiğinde, bir dava açıldığında, bir iftira olduğunda veya başka bir şey Allah'tan gelen size bir kötülük isabet ettiğinde ise buna sevinirler diyor hocam.
Evet. İyilik. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sağlıklıydı. Onlar çok ağır geliyordu.
Maşallah.
Çok evlendi. Birçok hanımla evlendi. Çok ağırlarına gitti.
İnşallah.
Allah ona birçok hanımla evlenebileceğini söyledi Cenab-ı Allah. Yüreklerine oturdu. Kadınlar kendilerini hibe ediyorlardı. Yüreklerine oturdu. Peygamberimiz her savaşı kazanıyordu. Yüreklerine oturdu.
Elhamdülillah.
Sürekli zenginleşti Müslümanlar. Yüreklerine oturdu. Peygamberimize kimse bir şey yapamadı. Hep sağlıklı, sıhhatliydi. Ne oyunlar, ne iftiralar. O da yüreklerine oturdu. Ama zaman zaman Müslümanlara saldırı oluyordu. Bazen Müslümanlar şehitler oluyordu. O zaman seviniyorlar. Halbuki şehit oluyor işte. O da bir nimet. Ama ahmak onu akledemiyor. Zarar gördüler zannediyor.
Evet. İnşallah.
Evet. Şimdi sen...
İnşallah. Ahzab suresinin 14 ve 15. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer onlara şehrin her yanından girilseydi, sonra da kendilerinden fitne, karışıklık çıkarmaları istenmiş olsaydı, hiç şüphesiz buna yanaşır ve bunda pek az zaman dışında kararsız kalmazlardı. Oysa andolsun daha önce arkalarını dönüp kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen söz ise ağır bir sorumluluktur.
Evet, biraz şerh et.
İnşallah Allah yine hocam münafıkların fitneye çıkarmaya olan isteklerini belirtiyor. Münafık müminlerin yanında kendisini gizlerken de sürekli müminlerin arasında ayırmak ister. Fitne çıkarmak ister. Başka bir ayette Allah şöyle buyuruyordu. Münafıkların şöyle söyledikleri, bu ayet hanginizin imanını arttırdı diyorlar.
Kendi aralarında değil mi?
Evet hocam, kendi aralarında inşallah. Peygambere ayet indiğinde sürekli bu fitne çıkarmaya sürekli müsait ortam arıyorlar fitne çıkarmak için.
Çok kahpe karakteri olur münafıklar. Çok fırsatçıdırlar. Herkes de işbirliği yapar Müslümanlara karşı.
İnşallah.
Her tür adamı, her türlü ahlaksız işbirliği yapar. Ama Müslümanlara karşı içinde onulmaz bir kin olur ve nefret olur. Bir de kendini ama Müslüman göstermeye devam eder münafık. Yani ondan vazgeçemez. Yani onun belirleyici özelliğidir. Öbür türlü sadece kafir olmuş olur. Ama münafığın çok eşedli ve çok aşağılık olduğunu söylüyor Bediüzzaman.
İnşallah hocam. Evet.
Yani hiçbir mahluk onun kadar aşağılık olmuyor.
İnşallah.
Evet, şimdi seni dinliyoruz.
İnşallah hocam. Münafıkların tabi özelliği siz söylediniz hocam biraz önce hep menfaat ve çıkar. Ama bir Allah uğruna bir eziyet gördükleri zaman bunu Allah'ın azabıymış gibi saydıklarını bildiriyor Allah ayette. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlardan öylesi vardır ki Allah'a iman ettik der. Fakat Allah uğruna eziyet gördüğü zaman insanların kendisine yönelttikleri işkence ve fitnesini Allah'ın azabıymış gibi sayar. Yani Allah'a iman ettik diyor ama gerçekte iman etmemiş. Tabii ki imtihan ortamında Allah vaat ediyor zaten inşallah. Başına gelen şeyler oluyor Müslümanların. Öyle bir durum olduğunda bunu Allah'ın azabıymış gibi sayıyor. Buna dayanamıyor. Ama diyor Allah Rabbinden bir yardım ve zafer gelirse andolsun biz gerçekten sizinle birlikteydik demektedirler.
Evet. Müslümanlar diyor ki biz sizinle beraberdik diyorlar. Ama sıkıştığında. Küfre de diyor ki biz sizinle beraberdik. Her tarafa döner yönler vardı. Bunlar rüzgar gibi. Rüzgar gülü vardı ya böyle döner.
İnşallah.
Nerede menfaat varsa o tarafa döner. Bunlardan habersiz olan münafıklardan habersiz olan Müslümanlar bunlara inanır. Bunlar çeşitli Müslüman gruplara giderler. Mesela bazen ona gider, takva görünür. Gider ona takva görünür. Oradan bir menfaat edinir, oradan bir menfaat edinir, oradan çevre edinmeye çalışır. Münafığın özelliğidir. Ama hayrettir. Hiçbir şekilde dinden vazgeçmez münafık.
İnşallah.
Kullanmak için önemli bir olay olarak görür İslamiyet'i, dini.
İnşallah.
Yahut konu olarak görür. Yani din olarak görmez.
Münafıklar bir mücadele, zorluk ortamı olduğunda hemen münafıklar ortaya çıkıyor. Çok ayırıcı olduğunu bildiriyor Allah inşallah.
Oysa savaş üzerlerine yazıldığında Hz. Mehdi döneminde bir fikri bir mücadele. Peygamberimiz dönemindeki mücadele ayrıydı. Hz. Mehdi döneminde mücadele fikri mücadele. Üzerlerine yazıldığında onlardan bir grup insanlardan Allah'tan korkar gibi, hatta da daha da şiddetli bir korkuya kapılıyorlar. Allah'tan daha çok korktuklarını söylüyor Allah insanlardan. Ve Rabbimiz ne diye savaşı, yani bu mücadele, fikri mücadeleyi üzerimize yazdın? Bizi yakın bir zamana ertelemeli değil miydin dediler. Bu çok önemli ayırıcı bir faktör olduğunu bildiriyor Allah inşallah. Zorluk ortamında hemen taklitleri, o taklit kabiliyetleri kayboluyor ve iman edenlerden ayrılıyorlar. İman edenler de bu bir mücadele ortamında Allah ve Resulünün bu bize vaat ettiğidir derler diyor Allah inşallah. Bu onların da imanlarını arttırdığını bildiriyor inşallah Allah.
Maşallah.
Maşallah.
Dedim münafık Müslümana adrenalin etkisi yapar. Çok olumludur. Yani aklını artırır, şevkini artırır, dikkatini artırır, mücadele gücünü artırır, mücadele kalitesini artırır.
İnşallah.
Onun için Allah münafığı daima yaratır. Yani her halükarda Müslüman içerisinde münafık olur. Mehdi'yle ilgili hadislerde de bunu görürsünüz.
Evet hocam inşallah.
Değil mi? Hazreti Ali'den gelen hadis nasıldı? O buğdaylarla ilgili.
Burada kurtların üşüştüğünü, ayrıldığını, sonra tekrar yine kurtların üşüştüğünü, yine ayrıldığını, en son bir kurtların üşüştüğünü ama ayrıldığında tamamen saf olanların, imanlı olanların kaldığını bildiriyor inşallah.
Evet, Mehdi cemaatini o şekilde açıklıyor Hazreti Ali. Peygamberimize nakille.